Arkadaşlar Atatürk ilkelerini konuşuyorduk. Laiklikte kalmıştık en son. Kaldığımız yerden devam edelim sizlerle. Şimdi bu ana kadar arkadaşlar Cumhuriyetçilik ilkesini, milliyetçiliği, halkçılığı konuştuk. Üç ilkemiz kaldı geriye. Laiklik, devletçilik ve inkılapçılık. Şimdi sevgili arkadaşlar, laiklik e, Fransızca e, bir e, kelime kökünden geliyor dilimize. Ama aslında etimolojik olarak baktığınız zaman Yunanca'daki laikos'ta kadar geri götürülebiliyor. E, peki neydi orada karşımıza çıkan tanım? Şimdi öncelikle halka, kalabalığa ait anlamına geliyor laikos ve bu açıdan da din adamı olmayanlar, dini sınıfta olmayanlar, yani klerikus olmayanlar için kullanılıyor. Demek ki eski dönemde bir işte laikoslar var, diğer tarafta klerikus. Eğer siz dini bir göreviniz yoksa, klerikus değilseniz normal laikossunuz. Şimdi bu tanım, bu tarz bir tanım özellikle Fransız devrimiyle on dokuzuncu yüzyılda başka bir manaya geldi. Aslında bunun biraz daha gelişimi belki de kilise ile devlet arasındaki çatışmalar sonucunda yeni bir hale dönüştü diyebiliriz. Peki nedir o tanım? O aslında çok sık kullandığımız devlet işleriyle din işlerinden, din işlerinin birbirinden ayrılması ve devletin siyasi, iktisadi, hukuki düzende sadece aklın egemenliğini kabul etmesi anlamına geliyor. İlk anahtar kelimeyi yakaladık o zaman. Aklın egemenliği. Bu arkadaşlar aynı zamanda bir başka kavramı daha karşımıza çıkartıyor. Hukuki anlamda devletin ayrım yapmaksızın kişilerin vicdan hürriyetine sahip olmalarını sağlamak. Demek ki bir aklın egemenliği ön planda, diğer tarafta da vicdan özgürlüğüne izin vermek. Laiklik ilkesi hurafelere, batıl inançlara, kısaca dogmatik düşünceye karşı aklı ve bilimselliği ön plana alır sevgili arkadaşlar. Ve bu da haliyle Cumhuriyeti Mustafa Kemal Paşa'yı etkilemiştir. O çok önemli sözünde hayatta en hakiki mürşit, yani yol gösterici ilimdir, bilimdir e, diyor Mustafa Kemal Paşa. E, bu söze çok dikkat edin. Demek ki doğrudan laiklikle bağlantısı var. Bizim aklımızda laiklik dendiği zaman genelde sadece vicdan özgürlüğü geliyor. E, bu hata, çünkü bunun yanında bilimsel düşüncenin, aklın egemenliğinin, pozitif bilimlerin ön plana çıktığını da unutmayalım.
Peki arkadaşlar, Türkiye laikliğe yavaş yavaş geçtiğini biz biliyoruz. Bunun aşamaları neler, ona bir bakalım. Şimdi öncelikle bin dokuz yüz yirmi sekizde yirmi dört Anayasası'nda bir değişiklik yapıldı. İkinci maddede yer alan Türk devletinin dini İslam'dır cümlesi anayasadan çıkartıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz. E bu yılı da bilmemiz gerekiyor, dikkat edin. Aynı yıl arkadaşlar, aynı kanunla Cumhurbaşkanı ve milletvekillerinin yemin metinleri de, yemin ifadeleri de, yemin verme durumları da e, değişmiştir. E, bunu da söyleyebiliriz. Vallahi de billahi de diye başlayan yemin şekilleri namus ve şeref üzerine e, ant içmeye çevriliyor. Peki başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Özellikle laikliğin en önemli aşaması bin dokuz yüz otuz yedide e, laiklik ilkesinin anayasaya girmesi arkadaşlar. Sadece laiklik mi? Hayır. altı ilkede otuz yedi e, yılında anayasaya girmiştir arkadaşlar. E, bu tarihi de bilmek zorundayız. Haberiniz olsun. Peki şimdi işin o teorik kısımlarını bir tarafa bırakalım ve sınavda bizim doğrumuza, e, karşımıza doğrudan gelecek yerlere bakalım. Laiklik ilkesiyle ilgili gelişmeler neler? Arkadaşlar öncelikle saltanatın ve hilafetin, halifeliğin kaldırılması size dinsel açıdan var olan bir rejim yerine ulus egemenliğine dayalı sosyal laik bir hukuk devletini sunuyor. O yüzden bu iki rejimi e, kenarda bırakabiliriz. Bunun yanında tevhid-i tedrisat, daha önce halkçılıktı, kız erkek karışık zorunlu eğitim vardı. Halkçılık ilkesi demiştik. E, milli eğitim veriliyordu. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıydı bütün okullar. O yüzden milliyetçiliğe girer demiştik. Ve şimdi de tevhid-i tedrisatı laiklik ilkesine de yazabiliyoruz. Neden arkadaşlar? E çünkü eğitim laik bir e, modelle devam edecektir. Artık medreseler yok. Medreseler kapatılıyor. O yüzden laik eğitim ön planda. Başka? Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırıldı. Yani siz buna Din İşleri Bakanlığı, din işlerinden sorumlu bakanlık ve vakıf işleri tabii e, denebilir. E, bu tarz bir bakanlık kaldırılıyor. Hatırlayın daha önce e, rejimsel anlamda hani e, askerin siyasete bulaşmaması ile ilgili bir şeyler konuşmuştuk. Şimdi de dinin siyasetten ayrılmasına dönük aslında bir hamle. Bunun dışında medreselerin kapatılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, kılık kıyafet yönetmeliği kanunun çıkması, şapka geliyor yerine. E şimdi bu da yine laiklik çünkü bir takım dini işte kıyafetler, cübbe, sarık gibi e bunların kullanılmasının kamusal alanda önüne geçiliyor.
Başka? Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Şimdi burada aynı zamanda biz e, şunu söyleyebilir miydik arkadaşlar? Bir kere kadın erkek eşitliği halkçılıkla alakalıydı doğrudan. Ama bir de bunun yanında Türk medeni hukuku artık İslami medeni hukukun yerine geldi. Yani mecellenin yerine kabul edildiği için ve İsviçre'den iktibas edildiği için laik bir hukuk çerçevesi karşımıza çıkıyor. O yüzden bunu da laiklik ilkesini alabiliriz. Özetle anahtar kelimelerimize bakalım. Din ve vicdan özgürlüğü, akılcılık, pozitif bilimler, özgür düşünce ve benzeri kavramlar laiklikle alakalı anahtar kavramlar. Bir diğer ilke devletçilik. Arkadaşlar devletçilik devletin ekonomik süreciyle, ekonomik rejimiyle alakalı bir maddedir. Hemen şöyle bir bakalım. Ekonomik, sosyal ve kültürel alanda devletin üstlendiği görev. Ata, arkadaşlar Atatürk ilkelerinden devletçilik özellikle Mustafa Kemal'in şu sözünü şiar ediniyor. Askeri zaferleri ekonomik zaferlerle de taçlandırmak lazım. E dile kolay. O kadar kapitülasyonu Lozan'da reddettiniz. Artık bağımsız bir ulus devletsiniz ve kendi ayaklarınız üzerinde durmanız gerekiyor. Bunu da ekonomik özgürlüğe mecbursunuz. Dolayısıyla ekonomik özgürlüğü bir şekilde sağlamak zorundasınız. Kendi yağınızla kavrulmak zorundasınız belli bir dönem. Bunun dışında devletçiliğin kabulüne giden süreçte arkadaşlar özel sektörün e, tüm desteklere, teşviklere rağmen istenilen seviyeye gelmemesinin e, payı vardır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi e, biraz daha konuşalım, dönüp toparlayacağım sizler için burayı. E, ilk dönemlerde bireysel e, teşebbüs zayıftı. Bu yüzden devlet, hatırlayın İzmir İktisat Kongresi'nde önce bir özel teşebbüsü, bir burjuva yaratma politikasını gündeme aldı. Artı onun yetmediği yerde devletçilik vardı. E, işte bu kapsamda özel bir banka kurdu, değil mi? İş Bankası yirmi dörtte. yirmi yedide teşviki sanayi, sanayiciye teşvik kredileri verdi. Özel teşebbüsü geliştirmek için. Ama yirmi dokuz bunalımına doğru geldiğimiz vakit e, bu e, durumun pek de e, özel teşebbüsün faydalı olmadığı ortaya çıktı. O yüzden otuzlarla birlikte artık devlet devletçilik modeline dönmüştür arkadaşlar. E, bu yüzden e, ağır sanayi, fabrikalar, Merkez Bankası gibi bir takım bankalar hep devlet eliyle kurulmaya başlandı bin dokuz yüz otuzdan sonra. Arkadaşlar burada bizim için önemli bir nokta, E, devletçilik de olsa, e, özel teşebbüs artı devlet karma ekonomide olsa özel sektör yok sayılmaz. Aman dikkat edin ha, özel teşebbüse e, ön plana almazsanız onu yok saydığınız anlamına gelmiyor. E, bakın devletçilik kapitalist modelin, kapitalist sistemin bir başka arayüzü. E, bu neye benziyor? İşte Avrupa'da, e, A B D'de karşımıza çıkan Keynesyen politikaları andırıyor aslında. Kamu harcamalarını artırmaya yarıyor, öyle değil mi? Şimdi demek ki kapitalist sistemin içinde var olan bir e, ara durak. Sosyal devlet olgusu belki de bir parça. E burada özel teşebbüs yok sayılmıyor. Zaten özel teşebbüsü yok sayarsanız, yani burjuva yapınızı yok sayarsanız o sistem artık kapitalist sistem olmaz. O e, komünist rejim olur. Sovyet Rusya'da olduğu gibi. Yani Sovyet Rusya'da özel teşebbüse belki ilk dönemlerde bir parça göz yumuldu ama sonradan e, diskalifiye edildi bu hikaye. E, zaten toprak ağaları, kulaklar tasfiye edilmişlerdi. Haliyle bu başka bir rejim. Demek ki kapitalist sistemlerde özel teşebbüs bazen ön plana çıkıyor, bazen geride kalıyor ama hep var. Peki e, teorik bu açıklamaları yine bir tarafa koyalım. Bakın hep burada yaptığımız gibi ilkeler, yani bizim için sınavda önemli olan ilkeler arkadaşlar, e, bunlar e, bunları bilmek zorundayız elbette. Şimdi neler çıkıyor karşımıza devletçilikle alakalı maddelerde? Bir, İzmir İktisat Kongresi, Türkiye'nin iktisat rejiminin ortaya çıktığı yer, öyle değil mi? Ee, ama burada bir nüans farkı vardı. Bunu unutmadık, öyle değil mi arkadaşlar? Mesela İzmir İktisat Kongresi'nde kabul edilen milli iktisat, e, iktisat yemini, e, bakın misak-ı e, iktisat şurada göreceksiniz. Hangi ilkeye giriyor? Milliyetçilik. Çünkü orada milliyetçiliğe bir vurgu var. E, kongrenin içindeki yapıya e, vurgu yapılır arkadaşlar. Buna dikkat. Teşviki sanayi, özel teşebbüsü desteklemek için yapılmıştır. Keza İş Bankası gibi özel bankalar kuruluyor. Ya da devlet bankaları otuzlarda Sümerbank, Etibank gibi e, bankalar kuruluyor. Ama bakın Merkez Bankası Türk lirasının değerini koruduğu için, Türk parasını savunduğu için, para politikasını belirlediği için orada bir parça milliyetçi yanda vardı. Hatırladık değil mi onu da? Peki başka? Kamu iktisadi teşebbüsleri, yani kitlerin kurulması, devlet eliyle ağır sanayinin ortaya çıkması, demir, çelik gibi, çimento, şeker fabrikaları gibi. E bunları inkılaplarda konuşacağız, merak etmeyin. E bunun dışında beş yıllık sanayi planının ortaya çıkması, otuz üçte e, planlanan ve otuz dörtte uygulamaya konan beş yıllık sanayi planı e, Türkiye'nin özellikle Sovyet uzmanlarından da alınan destekle sanayide ciddi anlamda e, büyüdü. yüzde onun üzerinde bir büyüme oranını yakaladığı bir süreçtir. Hakikaten Cumhuriyet tarihinin kritik önemli e, ekonomik e, avantajlarından biridir. E, burası beş yıllık plan. İkincisi Dünya Savaşı çıktığı için uygulanamadı. Orası ayrı mesele. Ama demek ki planları da devletçiliğe yazabiliriz. Özetle anahtar kelimelerimize bakalım isterseniz. Ekonomi, merkezi planlama, karma ekonomi, kamulaştırma, fabrika, sanayi, banka gibi bir takım e, ekonomik kurumların e, devletçilik ilkesine uyduğunu, uygun düştüğünü söyleyebiliriz. Son olarak Atatürk ilkelerinden sonuncusu inkılapçılık ilkesi arkadaşlar. Ee, şimdi yine Fransızca bir kavramdan dilimize geliyor. Revolution değil mi? Ee, şimdi dilimize bu devrim aslında olarak geliyor ama devrim olarak değil de inkılap olarak çevriliyor. E, çünkü inkılabın kökeni Arapça. E, arkadaşlar devrimle inkılap arasında bir fark var. Yani içimizde İ B F'li arkadaşlarım varsa hoca niye bunu ikisini aynı gördü demesin. Sınav böyle aldığı için. Yani müfredatta bu ayrıma gidilmediği için hiç ırgalamıyoruz ama elbette e, devrimle inkılap arasında, o düzenli ilerleme arasında fark var. E bunu biz e, siyaset bilimci ya da uluslararası ilişkiler bölümünde okuyan ya da bizi o konuda uzmanlaşmış dinleyen arkadaşlarıma bırakayım. E, burada e, sadece e, inkılapçılığı e, yenilik, dinamizm olarak almanızı isteyeceğim. E, burada Arapçadan gelen kelimenin, inkılabın kelime anlamı toplum düzenini, yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklik anlamına geliyor. Peki burada ana amaç nedir? Ana amaç devletin arkadaşlar, siyasal, sosyal ya da ekonomik fark etmiyor, durağanlıktan kurtularak dinamikliğe ulaşması anlamına geliyor. E şimdi dinamik bir devlet olgusu inkılapçılık ilkesine yaslanıyorsa biz bu ilkeyi aslında bütün inkılapların ortak yönü olarak ele alabiliriz. Arkadaşlar bakın hemen şu altta Atatürk döneminde ortaya çıkan bütün inkılaplar bu ilke kapsamındadır derken şunu kastediyorum. E yeni bir devlet kuruyorsunuz, yeni bir anayasa, yeni bir ordu geliyor. E, efendim yeni ilkeler kabul ediyorsunuz, yeni bir ulus devlet formatınız var, yeni bir eğitim sistemi, yeni bir hukuk sistemi. Hepsi değişiyor, hepsi dinamizmin sonucu, modernleşmenin sonucu olarak ortaya çıkıyor. Haliyle inkılapçılık bütün ilkelerin ortak alanıdır. Bunu söyleyebiliriz.
Şimdi bu hususta neler yapıldı? Bu hususta çağdaş medeniyet seviyesine ulaşmak temel amaç olduğu için ya da isterseniz Mustafa Kemal Paşa'nın tabiriyle muasır medeniyet seviyesine ulaşmak temel olduğu için Avrupa'daki bir takım düzenlemelerin uygulamaları ortaklaşa düzenlemeye gidildi. Yani uluslararası saat sistemine geçildi. Takvim, rakam, ölçü birimleri kabul edildi. Hatta hafta sonu tatili bile cuma gününden pazar gününe alındı ki Avrupa'yla uyum içinde olunsun diye. Arkadaşlar yani özellikle uluslararası saat derken işte on iki saatlik dilim değil de yirmi dört saatlik dilim ya da e, ölçü, öyle değil mi? Yani işte metre, uluslararası bir kabul olan metre alındı. Artık öyle arşın ya da kumaşları ölçünüz endazi falan yoktur. Metre, tek bir ölçü birimi. Ya da işte dirhem gibi ağırlık yoktur. Kilo vardır. Bunlar standart, evrensel ölçütler. Siz de bunu karşılıyorsunuz. E, Cuma günü tatilde ama bütün Avrupa'da pazar olduğu için siz de uluslararası sisteme uyabilmek adına e, pazar günü tatil ettiniz. Özetle, özetle çağdaşlaşma, ilerleme, medeniyet, dinamizm, köklü değişiklik ve modernleşme, inkılapçılık ilkesinin arkadaşlar ortak anahtar kelimeleridir. Şimdi e, altı ilkeyi bu şekilde konuştuk arkadaşlar. E, özellikle cumhuriyetçilikte rejim ön plana çıkıyor. Milliyetçilikte bir takım kurumsal yapılar, işte dil kurumu, tarih kurumu, kabotaj bayramı, eğitim birimleri gibi işin milliyetçi duyarlılığın ön plana çıktığı yer. Halkçılıkta Türk milleti değil, Türk milletinin içindeki eşitlik nosyonu, kadın erkek olabilir, patron işçi olabilir, köylü şehirli olabilir. O eşitlik ilkesi üzerinden bir vurgu var. Laiklik üzerinden vicdan özgürlüğü ve bunun yanında bilimsel e, akılcılık, pozitivizm ön plana çıkartılıyor. Devletçilikte daha çok e, ekonomik model ön plana çıkartılıyor. Bunda ister özel teşebbüs ama onun yetmediği yerde otuzlarla birlikte tam anlamıyla devletçi politikanın karşımıza çıktığını görüyoruz. Ve son olarak inkılapçılık, bütün ilkeleri kapsayan uluslararası standartlara uygun inkılaplar yapmayı, muasır medeniyet seviyesine ulaşmayı amaçlayan bir ilkeydi bunlar arkadaşlar.
Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bu Atatürk ilkelerinin daha iyi oturması için sizlere e, altmış tane çıkmış soru hazırladım. E, bunlara her yerde ulaşabilirsiniz. Yani bu benim kerametim değil tabii ki ama sizler için toparladım, seçtim. E, buradaki amacım şudur. Bir, eskiden günümüze kadar, yani iki bin on on bire kadar getirdim ki e, iki bin ondan iki bin yirmiye kadar kalan on yılı sınava yakın çözmeyi e, planlıyorum. O ana kadar şimdilik var olan devletin yazmış olduğu sorulara bir bakalım. Şimdi bunlara da bir başka açıdan bakmamın nedeni de e, çok kirlilik var. Yani bugünkü gibi Ö S Y M soruları kendi platformundan paylaşmıyordu eskiden. E, dolayısıyla bu bazı yayıncı kuruluşların soruları alıp değiştirmesiyle, cevapları değiştirmesiyle e, karmaşa yarattı. Bazen çözdüğünüz, eminim içinizde e, bu soruları bazen çözen e, ve anlamlandıramayan, cevaplarını beğenmeyenler çıkmıştır. İşte o bahsettiğim nedenlerden dolayı. Şimdi gelin hızlıca, çok takılmadan e, bu soruları e, yavaşça sizle çözmeye başlayalım. Şimdi birinci sorudan e, başlayalım sevgili arkadaşlar. Birinci soru e, yetmiş altı, çok eski bir sorudur elbette. Atatürk'ün taviz vermediği ve siyasi parti tartışmaları dışında tutulmasını e, istediği iki temel ilke hangisidir? Şimdi bir, Atatürk kurulan siyasi partilerde, bu ister S C F, serbest fırka, ister terakkiperver olsun, asla cumhuriyeti, cumhuriyet rejimini, cumhuriyetçiliği masaya yatırmamalarını istiyor. Bu konuda kesin e, kararlıdır. O yüzden bakın, cumhuriyetçilik ana ilke. Yani saltanata ya da hilafete dönüş falan yok. E, o yüzden partinizi ona göre dizayn edin mesajıdır bu. İkincisi, e, doğrudan batılı ulus laik devlet, bir hukuk devleti olmanızı istiyor. E, dolayısıyla laiklik konusunda da taviz veren bir parti istemiyor. Bakın cevap Adana. Bunun dışında e, devletçi olabilirsiniz ya da liberal kapitalist başka bir modeli benimseyebilirsiniz. Fark etmez bu. E, medeniyetçi, yani siz daha e, efendim gelenekçi olabilirsiniz bir açıdan. Yani batıdaki çağdaşlaşmaya pek ayak uyduramazsınız parti olarak, olabilir. Ya da milliyetçi olmayabilirsiniz. İşte sosyalist olabilirsiniz. E, bu çerçevede başka ara formlar, yani inkılapçı bir parti, ıslahatçı bir parti olabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla e, burada vazgeçilmeyen ana ilke e, hangisidir? Cumhuriyetçilik ve laikliktir arkadaşlar. Bu önemli bir sorudur. Yıldızı koyalım. İki.
Halkçılık aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangilerinin doğal bir sonucudur? Halkçılık, halk, cumhur, değil mi? Arapça. <laughs> Yani cumhuriyetçilikle doğrudan bağ var. Ee, iki, iki, millet, topluluk anlamına geliyor. Haliyle millet, Türk milleti, Türk halkı deriz ya. E, doğal sonucudur. E, Edirne, e, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Ona da bir yıldız koyalım. Üçüncü soruya bakalım. üç Mart yirmi dörtte halifelik kaldırılmış, yirmi beşte tekke ve zaviye kapatılmış, yirmi altıda medeni kanun kabul edilmiş. Bu üç değişiklik özellikle hangisini gerçekleştirmek içindir? Şimdi arkadaşlar, ulusal birlik olamaz, ekonomik ekonomiyle alakası yok. Yurttaşlar arasındaki eşitlik, bunun rejimsel bir eşitlik söz konusu değil. Cumhuriyet e, yönetimini gerçekleştirmek için e, ama e, Cumhuriyet zaten kabul edildi, yani ondan sonraki kanunlardan bahsediyoruz. Ama şimdi bütün üçünün de ortak noktası laikliktir, öyle değil mi? Halifelik kaldırınca laiklikte bir aşama kat ediyorsunuz. Tekke ve zaviyeler kapatılıyor, hatta medreseler kapatılıyor. Laik eğitim modeli çıkıyor karşınıza. Medeni kanun geliyor, mecelleyi, İslami medeni hukuku kaldırıyor, laik hukuku getiriyor. Haliyle üçünün de ortak noktası e, hangisi olacak? Laik devlet düzeni. Güzel bir soru bu da. Peki devam edelim. Dördüncü soru. Arkadaşlar bir e, seksen beş Ö S S sorusu, bir devletin yönetimindeki çeşitli toplumsal gruplara kanun önünde kesin eşitlik, toplumsal gruplara eşitlik veriyorsa buram buram halkçılık kokuyor, öyle değil mi? Halkçılıkta eşitlik, hiçbir zümreye ayrıcalık verilmiyordu. O yüzden bu soru güzel bir sorudur. Yıldızı koyalım. Buna benzer çok soru çözeceğiz arkadaşlar. Günümüzde de çok soruyorlar, merak etmeyin bu halkçılık sorusunu. Peki beşinci soruya bakalım. seksen beş Ö S S sorusu. Bir ülkede demokrasinin gerçekleştirilmesi öncelikle hangisine bağlı? Eğer sizin bir devletiniz demokrasiye geçecekse bu öncelikle neye bağlıdır? Bir kere o devlet önce bir bağımsız olması gerekiyor ki e sonradan e, demokrasiyle bunu taçlandırsın. O yüzden bağımsızlık olmazsa olmaz. E bunun dışında zaten hiç bağımsızlık yok şıklarda. Milli egemenlik, yani ulusal egemenlik, halkın yönetime katıldığı bir rejim önemli. E burada demokrasi gelişir. Yoksa saltanatta demokrasi nasıl gelişsin? Tek adam rejiminde. Haliyle Adana.
altı. seksen altı Ö S S sorusu. Atatürk, Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet ederken onun en son bilimsel ve teknik ilerlemelere dayanan ulusal ve çağdaş bir devlet olarak yaşatılması gerektiğini vurgulamış. Atatürk gençliğe niye emanet etmiş? Temel amacı nedir? Arkadaşlar, yenileşmeyi sürekli kılmak için elbette. Bakın, en son bilimsel ve teknik gelişmelere uyabiliyor gençler. O yüzden gençliğin o dinamizmi ayakta tutar rejimi diye düşünüyor Mustafa Kemal Paşa. Bursa. Devam edelim. Yedinci soru. Atatürk dünyanın her türlü ilminden, buluşlarından, ilerlemelerinden yararlanılacak ancak temel kendi içimizden çıkarılmalıdır diyor. Yani biz uluslararası gelişmelere açığız, çağdaşız ama kendi milli değerlerimize de sırt çevirmeyiz diyor. E bu karmayı doğrudan E şıkkında hiç uzatmayayım. E çok açık bir soru. Edirne çağdaş ve milli diyebiliriz. Sekizinci soru. Atatürk döneminin temel hedeflerinden biri sanayi kuruluşlarına öncelik vermek. Ancak halkın elinde bu amaç için yeterli sermaye yok. Yani tamam sanayi gelişsin ama bir burjuvaziniz yok. Özel teşebbüsünüz yok. Para yok. E bu yüzden ne yaparsınız? E bu yüzden ekonomiyi devletçilik modeliyle, devlet eliyle kaldırırsınız ayağa, öyle değil mi? Devletçilik, ekonomiyle alakalı ilke doğrudan devletçilikti demiştik hatırlarsanız. Peki, devam edelim. dokuz. Atatürkçülüğün durağan bir düşünce olmaması hangisine dayanıyor? E, muasır çağdaş medeniyetlere ulaşmak için dinamizm şart. Bütün ilkeleri kapsayan hangi ilkeydi o? İnkılapçılık dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Elbette inkılapçılık olacak. onuncu soruya bakalım. Türk Dil Kurumu otuz iki yılında kurulduğu zaman yapılacak dil çalışmalarına temel olmak üzere saptanan ilkelerden biri Türk dilinin öz güzelliği ve zenginliğini ortaya çıkarmak olmuştur. Yani demek ki Türk, Türk Dil Kurumu'nun temel amacı Türk dilinin zenginliğini ortaya çıkar, çıkartıcı çalışmalar yapmış. Bu ilkenin gerçekleştirilmesi öncelikle hangisine bağlı? Bu öncelikli sorusu da son dönemlerde yoktur ama bu dönemde var. Türk dilinin dünyada yaygınlaşması. Henüz daha ortaya çıkartıyorsunuz, yaygınlaşma olamaz. Sözlü çalışmaların çeşitli alanlara yayılması, sözlüyle de alakalı bir açıklama yok. Dil öğretiminde birlik sağlanması, bununla bir alakası yok. Yazı diliyle konuşma dili arasında kopukluğun gibi hiç alakası yok. E, dile ilişkin kaynakların araştırılması ve yayınlanması. İşte bu arkadaşlar, yani e, bu cümlenin sonra ilk gelebilecek cümle hangisidir? Zenginliği ortaya çıkarmak istiyorsanız araştırma yapmak zorundasınız. Mantıklı. on bir. Diyor ki laik devlet, bir Ö S S sorusu doksan yedi. Laik devlet anlayışı aşağıdakilerden hangisini desteklemez? Laiklik, din ve mezhep özgürlüğünü, seçme özgürlüğünü tabii ki destekler. Yasaların ve kuralların toplum hayatının gereksinimlerine göre düzenlenmesi destekler. Kişinin özel hayatında dindar yaşama zorunluluğunun olması. Ne alakası var? Niye zorunda olsun ki? Ceyhan. Bakın D'ye, farklı din ve mezheplerden olan insanların birlikte yaşaması, hoşgörü toplumu, yeni düşünce akımlarının oluşması yine hoşgörüyle alakalıdır elbette. Peki on ikinci soru doksan sekiz Ö S S. Demokrasinin tam ve belirgin hükümet şekli cumhuriyettir. Hangisi Atatürk'ün bu görüşe uygun cumhuriyet yönetiminin bir özelliği değildir? Yani demokratik bir cumhuriyetin özelliği değilmiş. Bakalım. Egemenliğin ulusa ait olması doğru. Yönetenlerin yasalara bağlı kalması çok mantıklı. Yönetilenlerin tümünün meclis tarafından temsil edilmesi, mecliste temsil edilmesi. Aynen öyle. Yani belli bir azınlığı temsil ediyorsan ne anladık demokrasiden? Yönetenlerin belli bir süre için seçilmesi. Doğru. O çivi çakmadınız ya koltuğa. Sürekli aynı kişiler olursa o zaman halkın seçtiği kişiler gelemez. O da demokratik olmaz. E şıkkı yönetilenlerin tüm eylem ve işlemlerinde serbest olması. Arkadaşlar demokrasi, özgürlük, böyle her şeyi serbestçe yapabilme özgürlüğü falan değildir malumunuz. Rahat bir soru. Edirne diyebiliriz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, kısa bir ara rica edeyim sizlerden. Dönüşte kalan soruları da yine birlikte çözelim, olur mu?